Merhaba arkadaşlar. Ören Bayan Ayşe kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videomda sizlere üç renkten oluşan battaniye, yelek, çanta gibi yerlerde kullanabileceğiniz bir model göstereceğim arkadaşlar. Evet. Tığım üç numara. Ben beyaz iple tabanını kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi modeli gösterebileceğim bir büyüklükte model başlayacağım. Zincir çekerek başlıyorum. Bir miktar zincir çekelim modeli göstermek amaçlı. Siz artık yelek, battaniye nerede kullanmak isterseniz boyutuna göre zinciri çekip başlayabilirsiniz. Bu kadar zincir yeterli modeli göstermek için. İlk baştan her zincirin üzerine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Zincirin üzerinden tek tek sık iğne yaparak bu sıramın sonuna kadar sık iğne olarak devam edeceğim. Evet, sıra sonuna kadar sık iğne yaparak sıramı tamamladım. Şimdi dört zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Burada bir tane sık iğne atlayıp diğerine bir trabzan yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Bir tane atlayıp ikinciye bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye, pardon bir delik atlayıp ikinciye bir trabzan yaptım. İki zincir, şu şekilde göstereyim sizlere. Bir tane atlıyorum, ikinciye bir trabzan yaptım. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar böyle küçük kutucuklar yapacağım arkadaşlar. Ben sıramın sonuna kadar gideyim. Sonrasında evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar kutucuklarımı yaptım. Şimdi burada diğer ipimi, diğer rengi bağlıyorum.
Buradan geçişimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde geri döndüm. Şu ipi öne alıyorum arkadaşlar. Şu son trabzan üzerinde bir tane sık iğne yapıyorum. Buradan sağlamlaştırdım. Bir zincir çektim. Tığın başını doluyorum. Şu ilkinden değil, ilk kutucuğu bırakıyorum. İkinciden şu altta arada bıraktığımız bir tane sık, sık iğnenin deliği vardı. Bir atlamıştık burada. Atladığımız sık iğnenin içinden tığımı geçirdim. Bu şekilde bir, iki, üç defa tığıma doluyorum. Bir defa da çektim. Bir zincirle kapattım. Tığın başını doluyorum. İşte ikinci kutucuğun içinden, şu altta gözüken sık iğnenin içinden tığımı batırdım. bir, iki, üç defa doladım tığıma. Hepsini birden çektim, kapattım. Devam ediyorum. Aynı şekilde şu altta atladığımız sık iğnenin içinden üç defa tığıma doluyorum. Kapatıyorum, bir zincir çekiyorum. Bu sıramızda bu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Tığın başını doladım. Şu yanındaki kutucuğun içinden şu alttan atladığımız bir tane sık iğne vardı. Onun içinden tığımı geçiriyorum. bir, iki, üç defa doluyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Yine diğer kutucuğun altından sık iğnenin içinden tığımı geçirdim. bir, iki, üç defa doluyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Evet, bu sıramı da ben başa kadar gittim arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar geldim. Şurada bir tane kaldı. Bunu da içinden yine iki, üç defa doladım, kapattım, bir zincir çektim. Burada bir tane ilk baştaki kutucuk kaldı. Zincirin tepesinden bir sık iğne batırdım buradan. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane fıstık oluşmuş oldu burada.
Her sırada aynı çıkması lazım arkadaşlar. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Diğer renkte de aynı sayıda çıkması lazım. Şimdi üçüncü renge geçiyorum. Her sırada bir renk kullanacağız. Bunu da buradan geçirdim. Şu parça ipimi öne alıyorum. Son sık iğne yaptığımız sık iğnenin tepesinden batırdım. Böyle bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Şu ilk mavi olan fıstığın dibinden şu beyaz, bunu bu tarafa alıyoruz. Sağ tarafından aradan boşluktan tığımı geçirdim. bir, iki, üç defa doladım, kapattım, bir zincir çektim. Tığın başını doluyorum. Şu ikinci fıstığı yan tarafa kaydırıyorum. Alttaki beyazın içinden boşluktan zincir vardı burada. Tığımı geçirdim. bir, iki, üç defa doladım, kapattım, bir zincir çektim. Devam ediyorum. Diğer şu yanındaki fıstığı şöyle yana çekip elimle alttaki beyazın içinden tığımı geçirdim. bir, iki, üç tane doladım, kapattım, bir zincir çektim. Devam ediyorum. Bir alt sıradan arkadaşlar beyazın içinden geçiriyorum. Evet, bu sıramı da bu şekilde başa kadar gideyim ben. Evet, sıramı da başa kadar geldim ben. Burada on beş tane fıstık oldu. on altıncı yapıyorum. Alttakinde de on altı tane fıstık oluşmuştu. Yine bu son mavi fıstığı kenara çekiyorum. Alttan beyazın içinden bir, iki, üç defa doladım, kapattım, bir zincir çektim. Kenardaki bir tane sık iğnem var. Onun içinden batırdım, kapattım burayı da. Bu sıram da tamam oldu. Şimdi burada beyaz ipime geçiyorum. Beyazı aldım. Döndüm. İlk başta sık iğne var. Tığımı geçirdim. Şu kırmızı ipi de üstüne alıyorum arkadaşlar. Bunun arada bir tane işledim. Sıkışsın burada, açılmasın diye.
Şimdi beyazla devam ediyorum. Bir zincir çektim burada. Tığın başını doladım. Yine burada kırmızı. Kırmızı fıstığı kenara çekiyorum. Şu mavinin dibinden burada kapattığımız yer vardı, bir zincir çekip boşluğun içinden tığım batırdım. bir, iki, üç defa doladım, kapattım, bir zincir çektim. Tığın başını doluyorum. Şu fıstığı yana çekiyorum. Alttaki mavinin yanındaki boşluktan, zincirden bir, iki, üç defa doladım, kapattım. Yine şu kırmızıyı yana çekiyorum. Mavinin dibinden batırdım. bir, iki, üç defa doladım, kapattım. Bir zincir çektim. Şu kırmızıyı çekiyorum. Şu mavinin dibinden batırıyorum. üç defa doluyorum. Kapatıyorum, bir zincir. Devam ediyorum arkadaşlar. Sıralarımız bu şekilde. iki, üç doladım, kapattım, bir zincir çektim. bir, iki, üç, kapattım, bir zincir. Evet, bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi her sıramız <clears throat> aynı şekilde gidiyor arkadaşlar. Beyazı bir başa kadar gelince maviyi alacağım, döneceğim. Dikkat etmemiz gereken yer başladığımız şu fıstıkların her sırada aynı olması. on altı başladım burada ben modelde gösterirken. on altı fıstık alttaki mavi oldu. on altı fıstık kırmızı oldu. on altı beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım. Devam ediyorum.
bir, iki, üç topladım, kapattım, bir zincir. Şu kırmızı fıstığı kenara çekiyorum. Alttaki mavinin içinden geçirdim. bir, iki, üç doladım, kapattım, bir zincir çektim. iki, üç kapatıyorum, bir zincir. bir, iki, üç kapattım, bir zincir. Evet arkadaşlar, model bu şekilde. Ben şimdi bunu biraz daha çoğaltayım, işleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi her sırada bir renk. Bunu başa kadar gelince mavi, maviyi dönünce kırmızıyı bağlayıp çapraz görünümler elde edeceğiz arkadaşlar burada. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Yaparsanız kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.